Ramazan'ın gelişini kutlamayacağız. Monoton giden, sıkıcı giden hayatımızı keyiflendirmeyeceğiz mi?
Tamam mı ağrıtma.
Hadi bakalım benim biricik ailem. Böyle sessiz sakin otur otur nereye kadar? Bizim yüzümüz gülmesin biz eğlenmeyelim mi?
Mehmet bir şey yapma bak otur.
Mehmet bak manyak ne ya?
Yesiz mi ne?
İlle bir bokluk yapacak ya.
Yeah!
Ana.
Allah Allah. İsmail bak bir.
Puh lan.
Yeteceksen git bunu.
Puh lan.
Sen bana gerçekten yavşaksın.
Ben var ya bak Mehmet.
Oğlum bu çok güzel bu çok güzel.
Akşam akşam kaşınma. Akşam akşam kaşınma ben biliyorum.
Yeteceksen git bunu lan. Ben bir şey demeyeyim valla.
Beş dakika topla bunu çabuk.
He?
Beş dakika veriyorum ben sana. Şerefsiz.
Ey.
Şıllık. Vallahi şıllık bu.
Utanma bile gülüyor ya.
Ben bu kadar beklemiyordum. Çok fazla.
Ben elime buraya toplaşımla kafamı dinleyeceğim bak.
tamam vallahi temizliyorum tamam.
İşte sövdü mü sövdü diye, dövdü mü dövdü diyorlar ya. Ben niye den ya?
Gerçekten karaktersizden yavşak bu.
Güldüm böyle tüylerim tiken tiken oluyor.